Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün güzel oldu çok.
Evet.
Bugün yanımda Gazel Su var.
Evet.
Hemen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Dünkü videomuz. Ve arkadaşlar linkimizde bakalım bu atıyorum linki Gazel mi kazanacak, Elif mi kazanacak?
Bugün aynen o linke tıklayın arkadaşlar. Ve de kimin güzel numaralar yaptığını hemen buradaki linkte de söylesinler.
Evet yapın. Evet arkadaşlar.
Hazırsanız başlıyoruz. Bugün size iskambil numaraları.
Evde kaldığımız bu günlerde eğlenmek için.
Aynen.
Siz de yapabilirsiniz arkadaşlarınıza, annenize, babalarınıza, teyzenize.
Aynen.
Ayrıca iki kırmızı abone olun.
İskambil numaralarını göstereceğiz ve de bunun üstüne üstlük öğreteceğiz.
Evet.
Ama başlamadan önce bir kolonya sıkalım ellerimize.
Arkadaşlar siz de kolonya alın, siz de korona korkun.
Aynen. Şimdi
Kolonya almayı hiç de sıkmıyor. Ya.
birazcık şöyle desteleri karıştıralım.
Tamam arkadaşlar. Hadi.
İlk kim başlasın diye taş kağıt makas yapacağız.
Tamam hadi bakalım.
Bizim hassaslığımız. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Tamam ben başlıyorum.
Gazel Su başlıyor arkadaşlar. Bu arada Atam Kalbi kanalına da buradan abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi
Atam kalpte her çıkır gene yaptım artık.
Minecraft. Her çıkır gamer.
tamam onu da linkini koyarım ben arkadaşlar.
Aynen.
Yani koyamayabilirim.
Başlasın ama öğretecek misin bu numarayı? Bazı numaraları öğreteceğiz.
Evet ilk önce yapacağım sonra öğreteceğim.
Aynen.
Elif'ciğim senden kat almam lazım. Bu katlar az.
Okey. Al destek kullanabiliyoruz. Benim de yapacağım bir numara var burada.
Şimdi
Bu arada bazen bir kamera arkasında da birbirimize söyleyip işbirliği yapabilme ihtimalimiz var arkadaşlar.
Elif'ciğim. Evet. Elif bir kart seçer misin? Ama bana gösterme.
Aynen, bir kart seçelim. Sen gözünü... Şurada bir tane bandajım olacak benim. Panda bandaj.
Bekle. Heh, gördüm.
Bak ha, burada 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 burada.
Gördüm. Heh.
Pembe.
Artık görmemek için. Yani böyle ip ne alaka?
Aynen. İp atlamak için arkadaşlar. Bu arada iskambil numaralarını anlatmak devamını istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin?
Bitirdim. Bence 10 like bizim için iyidir.
Aynen.
54 bin 99 bin like babana gelsin.
10 like atın. Eğer bu arada Instagram, şurada çıkan Instagram'da takip ederseniz aynen orada da arkadaşlar istiyorsanız normal sihirbazlıktan söyleyebilirsiniz.
Ben yine linkini koyarım ismini.
Gazelsu'nun gözünü kapatıyorum. Kartları görmüyorsunuz çünkü size göstereceğim. Kanalımızın sayısı olsun 12. 1, 2, 3. Karıştırabilir miyim desteği?
İstediğin gibi yapabilirsin.
Okey. Karıştırıyorum arkadaşlar.
Ama sadece bir kart seçmen lazım.
He, tamam.
Sadece bir kart seç.
Oh yeah.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Bir kart seçeceğiz. 1, 2, 3, 4. Bu kaç bu arada?
Ne? Göremiyorum ki.
Bu kaç? Alttan bir bıdık. Tamam.
8.
Hayır değildi. 2 idi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey. Karıştırdım desteği. Gözler hiçbir şekilde bilemez.
Açayım mı?
12 yani en alttaki kart bakacağız. Hayır, açma. Arkadaşlar göstereceğim. Açma.
Ha, kapattım.
Kapat gözünü daha göstereyim.
Kapattım.
Kartımız bu arkadaşlar. Ben de bakayım son kez. Okey. Şimdi bunu ne yapayım bu kartı?
Koy üstüne, onların üstüne.
En üste koyayım.
Evet.
Okey, koydum.
Açayım. En üstte koydun öyle değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Elif'in üstteki kartı bu ama ben bunun sayısını bilmiyorum.
Bandajımızı çıkarttım. Aynen burada arkadaşlar kartım.
Evet. Orada kal.
Bu arada hiçbir şekilde bir kameradan önce anlaştık, sözleştik mi?
Evet.
Nasıl anlaştık, sözleştik?
Ne?
Hayır, kart numarası, bu kart numarası için konuştuk mu seninle?
Hayır.
Hayır, konuşmadık. Onu da demek istiyor arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar bunu buraya koyayım. İyi dinleyin.
Biz arkadaşlar da görsün.
Karıştıracağım ve kartı bulacağım.
Aynen. Şu an benim kart burada.
Ve gözüm kapalıyken.
Şu an benim kartım en üstte.
Ve gözüm kapalıyken.
Şu an
Gözüm kapalı şu anda. Desteler bir şey olsun.
desteler karıştı şu anda arkadaşlar ama ben kartım nerede olduğunu biliyorum şu an.
Karıştı bir şey. Evet. Dur şöyle <laughs> arkadaşlar dağıttığım için yani kusura bakmayın. Şimdi
Arkadaşlar biraz bu tarafa yaklaşırsam bence arkadaşlar da bizi görür. Aynen.
arkadaşlar şimdi bu kartın numarasını da öğreteceğim.
Aynen. Ben de merak ediyorum. Bana da yapıyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Elif'in kartı üstte. Tamam. Şimdi bunun üstüne atacağım.
Güzel bir şekilde üstüne atıyor.
Tamam. Tamam attım. Elif kartın bu mu? Ay pardon. 10 mu? Ya da Q mu?
Bu arkadaşlar.
10.
Kupa kız.
Evet arkadaşlar.
Bildim nasıl yaptım ben beğendim.
Şimdi açıklayacağız. Elif sen kart seçtin, istediğin gibi yap dedim.
Aynen.
Üste koy dedim mi koydun.
Evet.
Tamam. O üst kartı da size göstermiştim.
Göstereyim tekrardan.
Koymuştum buraya.
Aynı kart.
Koymuştum buraya. Sonra onun üstüne kartlar koymuştum.
Evet.
Sonra gözlerimi kapalı yapmıştım. Ve o kart bu elimin üstündeydi. Ve bu elimin bu kartı olduğunu biliyordum. Değiştirdim, değiştirdim, değiştirdim. Sonra da topladım.
Ama toplarken destenin en üstüne taşıdın.
Hayır.
Destenin üstünde.
Topla. Evet bak kartınız yine burada. Ama ben görmüyordum. Ve böyle yaptım. Tamam arasında.
Serçe parmak.
Sonra da alttan çektim ve Q. Yani kupa kız.
Aynen güzel. Ama bunu biraz daha pratikleştirebilirler arkadaşlar. Çünkü ne bileyim destenin ortasına ben gördüm böyle boşluk olduğunu falan. Bunu pratikleştirebilirsin ama güzel bir kart numarası. Burada numaralarımıza 1 ile 5 arasından puan vereceğiz.
Evet.
Ben sana arkadaşlar sevdiğim arkadaşım olduğundan 4 veriyorum.
Numaramızı
Biri neden kırdım? Kırdığımı da açıklıyorum arkadaşlar. Biraz pratikleştirilmesi amaçlı.
bir kalem alalım. Puanlarımızı yazalım bir yerlere bence.
Bir yer yok, aklında tutabiliriz aslında.
Tamam 4.
Evet arkadaşlar şimdi size herkesin yapabileceği bir kart numarası göstereceğim.
Şunu bir.
Önceden anlaştık, sözleştik mi? Hayır. Bir kart seç.
Tamam.
Görüp görmem önemli değil. İster göster ister göster.
Tamam.
Okey, ver. Böyle koydum destenin üstüne.
Görüp görmemen önemli değil diyor.
Aynen arkadaşlar neymiş? Bir jokermiş. Göstereyim.
Poker kartı.
Poker, joker artık her neyse.
Joker farklı, poker var.
İki tane kart geliyor. Heh, şöyle.
Yani burada okey oynayalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bu iki kart, iki diyorum. Az önce bakın bir kart.
Gaming'e ben Hı
2 değil bu arada.
YouTube'dan bakayım,
hı.
Şu şekilde büküyorum.
buradan abone olmuş bulursun.
Fazla da bükmek istemiyorum. Bükük kart. Parmağıma bastırıyorum. Destenin şu şekilde en üstünden kartı yavaşça aldım. Bükük mü? Kart bükük mü size görün.
Evet ya, azıcık.
Azıcık bükük. Sonra bunu da bunun üzerine kapattım.
Evet. Şimdi çek.
Yapacağım. Hı?
Çek şimdi. Yani kartı buldum.
Büküklüğüyle birlikte Joker üste zıpladı. Beğendin mi, kaç puan?
5 puan beğendim.
Evet. Peki nasıl yapıldı? <laughs> Nasıl yaptık? Arkadaşlar seç bir kart. Şimdi Gazel Su kartına bakarken şöyle bir taktik yapıyoruz arkadaşlar. En üstteki kartı ters çevirdim ben. Siz gördünüz, ben şu şekilde yaptım. En üstteki kartı ters çevirdim. Sonra kartı aldım. Hemen elimi de böyle koydum. Sonra alırken ben bizim böyle kart numaramda double lift dediğimiz ikili çevirme yaptım. Sonra Gazel Su'nun bildiği bu Joker olan kart, normalde Gazel Su'nun kartı Sinek 4 ama ben Gazel Su, yani bunu Sinek 4 biliyor. Ben bu Joker'i buraya koydum. Sonra elimi şıklattığım zaman da arkadaşlar Sinek 4 en üstte zıpladı. <laughs> Aynen, güzel arkadaşlar.
Güzel, 5 verdim. Arkadaşlar en güzelini yaptığını linkte belli yapın.
Aynen, en çok hanginiz beğendiğinde Instagram'dan bize yazsınlar. Link hep link olmaz. Biraz Instagram.
Benim Instagram'ım yok ama anneminkinden de annemin var.
Şurada çıkandan.
Ben orada koyacağım ikimizinkinde.
Şurada pardon. Şimdi Gazel Su devam ediyor. Çok dokunduk ya.
Elif bu sefer bana iki kart seç.
Okay. Bu arada ben senin yüzünü kapatmadım.
Ama bana gösterme. Bana yüzümü de kapatmana gerek yok. Ama sadece iki tane kart double, yani double şey.
Double lift tarzı.
Evet. Şimdi iki kez elini üstünde şıtlat.
Arkadaşlar iki tane kart var elimde bu arada Gazel Su.
Ben gözümü kapatayım, göstereyim.
Hayır, şu şekilde ben kapatayım.
Tamam.
Bakın arkadaşlar kartı. Ben de bakabilir miyim kartlara?
Evet, bakabilirsin.
Bakıyorum. Evet, kartlar aklımda.
Tamam, şıklattırdım mı? Tamam, bana ver. Bunlar burada kalacak. Bunların işi daha gelmedi.
Aynen.
Şimdi bunların üstüne
Kapatıyoruz.
kapattım.
Şu an desenin altında.
Evet. Destenin en altında karıştırdım. Yani ben kartı görmedim.
Okey.
Şimdi o iki kartı çekeceğim.
Biraz pratik.
İzle. İki kart bu değil miydi?
Ama destenin en altındaydı.
Evet. İşte buna.
Şimdi bu numarayı nasıl? <laughs>
Kendim numaram.
Kendi numaram da bunu ben biraz pratikleştirdim. Yaptığı tek şey arkadaşlar destenin en altına koyup en alttan çekmek. Ama siz bunu değiştirebilirsiniz. Biz de bunu söyleyelim. Hadi 3 olsun bu da.
2 puanı da oradan yaptım.
Aynen.
Tamam. Yine de sıfır.
Bu arada neden 4
Siz hayal gücünüzü geliştirin diye yapmıştım.
2 puanı birinci kırdım, niye en altta ve de neden en alttan çekmem değil mi yani kardeşim?
Yani ben sadece hayal için.
Bu numarayı Sergilemenizi tavsiye ediyorum. Ama şu an o numarayı sergileyecek bir telefon tarzında bir şey yok.
Neyse boş ver. Neyse.
Tablet zaten ayazda.
Şimdi sıra sende.
Şimdi arkadaşlar ben başka bir numara göstereceğim size. Şimdi hemen hangi numarayı yapacağımı düşünüyorum. Bunu arkadaşlarla beraber yapalım. Şöyle arkadaşlar, herkes gidip eline bir deste alsın.
Benim destem burada.
Hayır, orada 16 kart yok. Senle bunu yapacağız. Şimdi bir numara bu interaktif bu kart numarası. Cidden ben bunun sırrını bilmiyorum. Bu numara otomatik işliyor.
Tamam.
Yapacağım tek şey, ben de Gazel'e de vereceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kartı ben alıyorum. 16 kartı da Gazel'e veriyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Tamam. Onlar da
Bu kartları istediğiniz gibi karıştırın.
tamam.
Yeterli dediğin zaman yeter deyin. Destenin en altındaki karta bakın.
Tamam.
Maça 9. Sen neymiş? O senin kartın olacak. Yani maça papaz.
Maça papası evet.
Aynen. Destenin altına bir tane kart atıyoruz. Artık altta bizim kartlarımız yok. Unutma değil mi kartını? Papaz benim en doğrusu. Bende de maça 9 vardı. En altta yok, gösterelim.
Sen kafa.
Sinek kız var.
Evet.
Sinek papaz mı? Sen ha.
İki tane papaz çıkmış.
Aa, iki tane. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar onu araya koyayım.
Aynen.
Zaten papaz olduğunu yine hatırlıyorum.
Arkadaşlar hashtag Gama'ya abone olmayı unutmayın. Büyük harfler değilmiş.
Küçük harflerlermiş. Neyse
Pardon.
Ya
abone olmayı unutmayınız. Yine kanalı yukarıda vereceğim.
bu niye bu bomboş geliyor? <laughs> Bomboş derken niye zıpırt kanalın ortasında geliyor? Her neyse arkadaşlar. Sonra şöyle bir şey yapacağız. Değişik bir karıştırma.
Ben göstereyim yine Joker. Maça Joker.
Joker değil. Kahvehane tarzında jilet deniliyor. Bacak falan. Biz vale diyelim.
Evet annem bacak diyor. Biz böyle diyelim, evet daha güzel.
Şu şekilde bir karıştırma. Gazel sen de yap aynısını. En alttan alıyoruz şu şekilde arkadaşlar.
En alttan mı alıyoruz?
Bak şu şekilde bak görüyorsun bak. Birini alta koydum böyle.
Ha tamam.
Gazel bunu biraz. Ben hızlı başlayayım. Kartlar artık karıştı değil mi? Bazen oluyor bu numara. Bazen bende oldu. Bir dakika alta koyduk. Okey, bunu buraya koyduk. Karıştırma biraz yamuk olduğundan dolayı olmayabilir. Özür diliyorum. Numara olmazsa da olmamıştır. Sizler olanlar hemen buradan abla oldu olmadı anketine tıklayın.
Zaten kim güzel yaptı oradan çıkacak.
Aynen.
Tamam. İkisini koyayım mı buraya?
İkisini değil. Karıştır koy. Birini alta al, birini üste.
Oo, ceket o tane.
What? What?
Tamam.
Tamam. Şöyle yapalım. Koyduk.
Tamam.
Evet. Şimdi destenin en üstündeki kartı açıyoruz. Yani benim kupa 3.
Neymiş?
A.
Karo as. Şimdi şöyle yapıyoruz. Karo ası açık bir şekilde desteğe bırakıyoruz.
Kalksana gel şuradan.
Bu bizim kartımızı
Beyefendi.
Bu kadar boylu değil o.
bulmakta yardımcı olacak.
Dur.
Tamam. Bir desteği de koydum.
Arkadaşlar size her bu kadar boylu mu?
Ben korku paylaşmıyorum.
Hayır. Tamam.
Ha, paylaşıyor akşam geldi benim yanıma. Öyle bir korkmuş ki.
Ben korku paylaşmıyorum. Korku izliyorum. Paylaşmıyorum.
Tamam arkadaşlar, koyduk.
Açık bir şekilde değil mi? Biraz arkadaşlar en üstte koymuş.
Elif dersi öğretmen geldi bağlamadım diye şey internet Elif geliyordu.
Bağlanmayamam. Tamam. Yapacağımız şey arkadaşlar. Şimdi ise desteği şu şekilde iki hale getirmek. Siz de yapın. Şu şekilde iki. İki parça hale getirmek. Olmazsa özür dilerim. Bu yani açık yüzlü ol, yani karşımda o hangisinde gelecekti sıra?
Aa çıktı benim.
Bunda mı bunda mı?
Bunda var.
Ha, o zaman Gazel Su da bu desteği atıyor. Neden attık? Çünkü bize yüzü açık olan desteğiyle işimiz var. Koyduk. Şöyle. Bunu da attık. Gazel Su.
Bunu da aynı şekilde.
Aynı şekilde bunu devam ettiriyoruz.
Şu ayı.
Ta ki iki kart kalana kadar. Benim kartım maça 9, Gazel'inki de maça papazdı. Bakalım numara arkadaşlar.
Arkadaşlar benim bir kartım kaldı. Bunda sıra gelecekti. Bunu alıyoruz.
Aynen çevirdim.
Bunu atıyoruz.
Olmadı arkadaşlar. Sinek 8 çıktı. Numarayı olanlar doğru yazsın. Çünkü amacımız maça 9 çıkmasıydı. Sen de çıkacak mı bakalım?
Tamam. Hadi atalım mı? Atayım ikisini.
Maça papaz mı? Çevir bakalım.
Ay. Evet.
Maça papaz çıktı ya. Arkadaşlar bu numaranın sırrını bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın Instagram'dan.
Belki uğurlu olduğum için. <laughs> Ben artık ben alabilirim.
Kartlar düştü her neyse. Şimdi Gazel bir numara öğreteceğiz bize.
Evet arkadaşlar, bu numara çok yani sinir bozucu da olabilir ama çok uzun. Ama beyin karıştırıcı.
Ben yapayım ya da ilk numarayı.
Hayır, ben yapayım. Şimdi bir kart seç, bana ver, göster ama.
Ben bunu seçiyorum.
Biraz uzun ve sinir bozucu. Göster bana.
Böyle böyle gidiyor ha.
Gösteriyorum, okey. Neymiş? Kupa 6.
Elif Hanım.
Ha.
Evet.
Böyle böyle.
Şimdi bana bak ve kartı takip et.
Okey. Kupa 6. Okey. Okey. Hipnoz olurum.
<laughs> Ama bakacaksın.
Na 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 na.
Hiç gözünü ayırma bir yerden.
Okey. Kız gözlerim <laughs> bozuldu.
Al ileriden ittiriyorlar. Bana bak ben uzanacağım biraz ha.
3, 2, 1.
Ha şunu giyin.
Tamam. Artık altta. Ve görmedim. Ve karıştırıyorum. 6 idi. Bu biraz sinir bozucu. Dur.
O benim kartım. Arkadaşlar cidden gözlerini görmüyor.
İşte böyle yapacaktım arkadaşlar. Çekecektim alttan. Açıkacaktım.
Ama güzel.
Arkadaşlar nasıl yapılacağını dur. Şimdi bir tane daha kart seç Elif'ciğim.
Tamam.
Kupa 4.
4. Ver bana. Gözünü hiç ayırmadan kızı iptal edeceğiz.
Aa.
Ama ben gözlerimi alır öyle.
Biraz
Böyle böyle bile.
yaptık ya. Arkadaşlar buraya koyduk. Bunun üstüne buradan alıyoruz çok. 6 koyuyoruz. Yine buradan alıyoruz. 6 koyuyoruz. Aa 4 çıktı. Bir bakalım. 9 çıktı. Arkadaşlar galiba o şansımaydı. Galiba o şansımaydı.
Şimdi başka bir şey göreceğim. Anne süpürme, video çekiyor.
Neyse.
Desteği karıştırıyorum.
Arkadaşlar bu son video anketleri işte ben senden sonra ben yaparım.
Son değil, son 2 tane kaldı.
Arkadaşlar ankette Elif mi güzel yaptı Gazel mi?
Arkadaşlar
En çok yorum alanlar sihirbaz kızı. Hadi bakalım.
bu numara için bize gereken tek şey basit bir numara. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Desteği karıştıracağız.
Hoş. Arkadaşlar ikinci videomuz da sporla ilgili.
Gösteriyorum isterseniz. Siz de görün.
Arkadaşlar
Ama kartlardan gelmek istiyorsa onlar katın. Ama spor videosu gelecek.
spor mu gel? Evet o kesin ama yine de yapalım.
Şimdi bir tane kart seç. Gözümü bantlayacağım. Bir tane şöyle bir tane kart seç.
İstediğin tamam seçim ben. Arkadaşlar sizi göstereceğim.
Şu an hiçbir şekilde görmüyorum.
Arkadaşlar biraz karanlık.
Tamam mı?
Dur hayır göremiyor arkadaşlar. Ha tamam görmüşsünüz.
Kapat, buraya koy.
Tamam.
Açıyorum.
Aç.
Evet. Gazel'in kartı şu an burada arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Desteden bir parça alıp Gazel'in kartını buraya koyup ben de bunu da bunun yerine kapattım. Şimdi hislerime güvenerek Gazel'in kartını bulacağım. Okey, başladım. Sade hiçbir şekilde bana şey verme arkadaşlar. Bu arada Gazel hiçbir şekilde anlaşmadık. Bu arada size göstereceğiz kartı.
Video.
Hislerime güvenerek bulacağım arkadaşlar. İlk başların için müthiş bir numara. Zihir okuma adını veriyorum. Bayanlar baylar, Gazel'in kartı.
Evet.
Nasıl yaptığını hiç merak etmedim.
Merak ettim.
Peki nasıl yaptın? Cidden gözümüz bağlı oldu. Yapacağımız tek şey destenin en altındaki karta çaktırmadan bakmak. Anne!
Ne yaptı Celal?
Video çekiyoruz.
Neden?
Ne?
Ne diye?
Perde olma.
Bırak bırak Gazel Su, ne yaptın Gazel?
Kalsın kalsın. Düzelt perdeyi.
Evet, neymiş kupa 4. Kupa 4'ü aklımızda tutuyoruz.
Camlarım çok temizdir. Leş gibi olmuşlar.
Bir tane kart seçiyor Gazel Su. Cidden bu kartı görmüyorum. Gazel bak.
Bakayım.
Sonra cidden bu kartı buraya koyuyorum. Şöyle bir permatizm oluşuyor. Gazel'in kartı kupon ya. Benim bu en alttaki kartım Gazel'in kartının üzerine kapanıyor. Yani ben ne zaman kuponu görsem Gazel'in kartını anlayacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpücük yolluyorum.
Anketlerde yapmayı unutmayınız. Spor videosu geldikten sonra da yapacağız.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bu arada Instagram şurada değil. Ardic 84 54 annenin Instagram'ı da.
Karagül 62 62.
Hemen takip edin. Etiketleri
Koymayacağız. Onu zaten söyledik.
koymayabil yani
Sadece söyledik ama sadece spor mu gelsin İskambil'in Sibel.
Instagram'dan hepsini bize anlatın. Hoşçakalın. Bay bay.
Size.